Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Skywars'ın bilmediğim hangi bölümde, kaçıncı bölümü çektiğimi unuttum ya. Neyse, webcam de ekledim. Mikrofonum kötü biliyorum. İşte Skywars oynuyoruz. Oynayacağız. Neyse. Şuradan ayarlar, video ayarları. Şunu 7'ye düşürelim. Hı. Başlıyoruz. Aha. Düştüm. Hadi. Video ayarları 6'ya düşüreceğim. Bilgisayarım kötü. Yazın güzel bir bilgisayar alacağım. O bilgisayarla oynayacağım. Ya. Ha. Hiçbir şey i5 işlemcili ikinci ya bayağı özelliği var. Aldığım zaman çok eğleneceğimiz kesin. Onun için abone değilsiniz, beni <laughs> abone olun. Takip edin beni. Yazın bomba gibi geleceğim. Şunu öldürelim. Hadi ya. Düş. Amma kodumun pezevenki düşmedi. Dur. Seni vurabilirim. Bunu vuralım bakalım. Hadi. Şerefsiz o da atıyor. Pezevenk. Bu da şerefsiz çıktı ya. Diğerleri. <laughs> Gece düşüreceğim. Kasıyor, ne yapayım. Ya. Atsana oğlum. O vuruyor, ben vuramıyorum ya. Hadi. Heh, vurdum. Hadi bir daha. Can da götürmek. Bu şey yapıyoruz yani. Çocuk, bunun derdi ne lan? Düşmüş. Kasıyor. Hem de çok pis. Yukarı gidelim neyse. Ölmemek tek umudumuz. Böyle yukarı çıkarak belki diğer taraflara. Şu adamdan gıcık kaptım. Onun şeyine gideceğim. Baksana şerefsiz. Şey yapıyor. Gel buraya şerefsiz. Seni öldüreceğim neyse. Bu malı öldüreceğim o kesin. Ama ben kendim ölmeyeyim. Aha, bir kişi daha geliyor. Böyle.
Aha öldürdüm. Pezevenki öldürdüm. Canım çok az. Yemek yemem lazım. Bir de altın elma yiyeyim. Şey, amına koduğumun pezevenkine gel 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 gel. Ya öf, öldürdü ya. Oyun kasıyor. <laughs> Bir daha mı oynasam ya? Neyse hadi bir daha oynayayım. Şerefsiz ya. Kasmasa oyun. Bize yazın çok güzel bir bilgisayar alacağım. O zaman daha eğlenceli olacak. Mikrofonum da kötü, onu da değiştireceğim. Çok güzel bir mikrofon var, onu alacağım. Gaming mikrofon. Ya da hemen şöyle pezevenk. Ben hemen bitiriyorum ya. Bir daha bir sefer diğer bölümlerde kullanmam. Pezevenk. Aha yol yapmış şerefsiz. Karşı tarafa. Ben de o taraf beni görmeden diğer tarafa gideyim. Amına koyayım, ses duydum. Oha öldürdü. Lan! Ya hangi pezevenk düşürdü ya? Neyse. <laughs> Bu bölümün de sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.